Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün CS 1.6'da FPS videosu yaptım. Efsane bir video oldu. Sizlerin için bilgisayarı kötü ve FPS'de sıkıntı yaşayan dostlarım için çekiyorum videoyu. Oyun içinden başlayacağım şimdi. Oyun içine CFG aktardım. Config ve User config aktardım öncelikle. Bu CFG'nin içinde neler var? Şimdi onları size göstereceğim. Hemen bir satıyorum. Botlar var şu an ve FF açık, Friendly Fire açık. İlk etapta ateş ettiğimiz zaman hem rakibin hem de takım arkadaşı maçtaysanız kan çıkmayacak. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kan çıkmıyor. Ve onun haricinde grafik detayları olabildikçe aşağı seviyeye çektim ki maksimum değerleri, maksimum FPS'yi alabilin diye ve FPS düşüklüğü, FPS problemi yaşamayın diye. Onun haricinde ateş ettiğiniz zaman mermi izleri normalde duvarda kalır bilirsiniz. Fakat şu anda gördüğünüz gibi yaklaşıyorum. Duvarda hiçbir mermi izine rastlamayacaksınız. Bomba alabiliyor muyum? Bomba alabiliyorum. Bomba atıyorum. Bildiğiniz üzere bomba attığınız zaman altta bir tabaka oluşurdu. Bu da yok. Ardından smoke atıyorum. Smoke normal. Neden diyecek olursanız diğer türlü yaparsanız simsiyah olur ve adamı göremezsiniz. Olaylarımız bu kadar. Bu arada smoke çok açık olmuş lan. Dur bakayım, bu cidden öyle mi gözüküyor? Dur ben bir satayım. Star Money. MP Fresh Time 0, Save Restart 1. Eğer bu böyleyse cidden işinize yarar. Hemen bir birlikte göz atalım. İki tane atalım anlarız. Yok, normal. Ama hafiften de bir beyazlık var. Bu da grafik detaylarını düşürdüğüm için sizin işinize yarayabilir. Bunu nasıl yapacaksınız? Config ve User config nasıl CS Strike atacaksınız? Bunu anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bütün detaylar sizin için yararlı olacak. Masa üstünde de bazı detayları sizlere aktaracağım. Farklı farklı programlar indirip masa üstünden oyun için aktaran FPS maksimuma çekmeye çalışacağız. Hadi hep birlikte masa üstüne. Evet, şu anda masa üstündeyiz. Şimdi CFG'yi nasıl aktaracağız onu göstereceğim size. İki tane dosyamız olacak. Bunu indireceksiniz. Biz size link atacağım açıklama kısmına. Bunları indireceksiniz. Bunları kopyala diyeceksiniz daha sonra masa üstüne çıkarttıktan sonra bir arşive eklerim bunları. Daha sonra da oyunun olduğu klasöre özellikler deyip dosya konumunu aç deyip buradan CS Strike ardından da buraya yapıştırıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Aynı şekilde Steam'deyseniz de buraya geliyorsunuz. Counter Strike özellikler, yerel dosyalar, yerel dosyalara göz at, CS Strike direktmen buranın içine atıyorsunuz. Bu detaylarımız bu kadar. Config'leri attıktan sonra hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Otomatikman aktif bir şekilde hal alacaktır. İyi oyunlar diliyorum. Fakat videoyu bitirmeyeceğiz. Ekstra bir ayarlar var. Onları da sizlerle paylaşacağım.
Şimdi
Arkadaşlar en başından itibaren sizlerle yapacağım. Açtık sekmemizi. Buraya Cleaner gezginler yaptık, yazdık. Cleaner gezginlere girdikten sonra buradan Cleaner gezginleri indiriyorsunuz. Hızlı bir şekilde indireceğim için video esnasında indiriyorum. Hem de sizlerin görmesi açısından.
Tıklıyorum bir kere. Daha sonra setup ekranı gelecek. Setup ekranı geldi. Yükle diyorum. Bu yazılıma Avast antivirüs yazılımına reddet diyorum. Daha sonrasında kurulumu gerçekleştiriyor. Cleaner uygulamasını çalış, sürüm notlarını görüntüle tikini kaldırın. Sürüm uygulamayı çalıştır diyoruz. Buradan isterseniz bu health check yapabilirsiniz. Bilgisayarınızda bu trojan falan varsa bakabilir. Ondan sonra maksimum performansı çekebilir. Bunu benim bilgisayarım iyi olduğu için yapmama gerek yok. Siz ileri deyip bunu yapın. Daha sonrasında da özel temizleme. Burada çalıştırın. Bütün gereksiz dosyanızı temizler. Burada benim şifrelerim var mı? Ona bir öncelikle bakayım. Şifrelerim galiba yok. Tamamdır. Analiz et tuşuna basıyoruz. Burada Chrome'u kapatmam isteyecek. Kapat diyorum. Kapatsın Chrome'u, önemli değil. Daha sonrasında temizliği çalıştır diyoruz. Devam diyoruz. Bu burayı temizledi. Ardından kayıt defterine geliyoruz. Burada bütün tikler işaretli olacak zaten. Sorunlar için tarama yap diyoruz. Gördüğünüz gibi sizde bir sürü problem çıkabilir. Bak bende daha %19 iken bu kadar çıktı. Siz hele bunları yapmıyorsanız çok çok çıkacaktır, emin olun. Seçili sorunları gider diyorsunuz. Değişiklik yapmadan önce kayıt defterini yedeklemek ister misiniz? Böyle bir şeye gerek yok, ihtiyaç duymuyoruz. Hayır diyoruz ve seçili tüm sorunları çözüyoruz. Bu 87, bu sizde 100, 200, 300 olabilir ve bilgisayarınızı gayet hafifletebilecek durumlara getirebilir. Mutlaka deneyin, indirin. Seçili tüm sorunları gider diyorsunuz, kapat diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ve sizlere bir uygulama daha önereceğim. Uygulamanın ismi ise HijackThis. Hemen giriyoruz. Şuraya HijackThis yazıyoruz. Burada HijackThis indir gezginler diyoruz. Tekrardan buradan indiriyorum bunu. Bu da bilgisayarınıza gereksiz değil, trojan falan varsa onu bulur. En üstteki tike tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz bunlara. Ben bunu şu an yapmayacağım. Çünkü reset atar. Yani bilgisayarımı reset atmak durumunda kalacağım. Hepsini işaretliyorsunuz. Tamam mı? Hepsini burada aşağı tuşu boşluk, aşağı tuşu boşluk, aşağı tuşu boşluk, aşağı tuşu boşluk. Ardından fix checked yapacaksınız. Ardından gelen sekmede sol tarafı basıp bilgisayarın reset attırır. Atmazsa bile siz hepsini yaptıktan sonra kendiniz reset atın. Hepsini işaretliyorsunuz. Fix checked yapıyorsunuz. Ardından açılan sekmede sola basıyorsunuz. Ardından otomatik reset atar. Atmazsa da siz atın.
Uygulama olarak bu uygulama haricinde birkaç detay vereceğim size. Şimdi onlara geçelim.
Arkadaşlar.
Şimdi masa üstündeki bazı detaylardan bahsedeceğim size. Bilgisayarınız açıldığında istemediğiniz uygulamalar olabilir. Onlara nasıl bakacağız, nasıl göreceğiz? Önemli ilk etapta bundan başlayalım. Şimdi başlata tıklıyorsunuz. Buraya msconfig yazıyorsunuz. Buraya girdikten sonra başlatmaya giriyorsunuz. Görev yöneticisini aç diyorsunuz. Burada gelen hepsi mesela etkinleştirildi yazanların hepsi otomatik olarak açılır. Mesela Python. Ben açsın istemiyorum. Devre dışı bırak. Buradan bakıyorsunuz Vanguard mesela. Vanguard neyin anti-cheat'i? Valorant'ın anti-cheat'i. Valorant'ı sürekli oynamıyorsanız bunu kapatın. Hatta kapatın. Çünkü açar açmaz farklı bir oyun oynayacaksanız o da altta açık kalacak ve sizin sisteminizi zorlayabilir. Tabii ki de çok oynuyorsanız kapatmanıza gerek yok. İyi de bir bilgisayarınız varsa. Ki iyi bir bilgisayar olan bu videoyu neden izlesin? Neyse. Şimdi dediğim gibi burada etkinleştirildi olanlara geliyorsunuz. Sağ tıklayıp devre dışı az önceki yaptığım gibi yapıyorsunuz. Ardından geliyorsunuz abi yine başlata. Buraya temp yazıyorsunuz. Depolama ayarlarına giriyor. Fakat burada hiçbir işlem yapamıyorsunuz. Burada nereye gireceksiniz biliyor musunuz? Diskte şimdi yer açın sekmesine gireceksiniz. Burada girdikten sonra biraz bekliyorsunuz. Bu loading gibi bir şey var şurada. Mouse'uma bakın. Bunlar da olacak. Sizde daha çok yer olabilir. Yerin kaplaması da yani bilgisayarınızda çok yer varsa RAM'i de boğar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hepsini işaretledikten sonra bunlardan sıkıntı olmaz. Dosyaları kaldır diyorsunuz. Ardından bir sıkıntı yaşamadan RAM'iniz rahatlayacak, bilgisayarınız da hafifleyecektir. Ardından buraya geliyorsunuz. Oyun modu ayarlarına giriyorsunuz. Yine başlata yazıyorsunuz bunu. Oyun modu ayarları geldikten sonra bunu tiki açıyorsunuz kapalı ise. Bunu da etkinleştiriyorsunuz. Ardından tekrar başlata geliyoruz. Buraya güç seçenekleri yazıyoruz. Bunlar bilgisayarınızın performansını maksimuma çekecek. Hem masaüstü olsun hem oyun içinde olsun maksimum değerleri almanızı sağlayacak ayarlar. Masaüstü için konuşuyorum. Güç ve uyku ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan ek güç ayarlarına giriyorsunuz. Burada bilgisayarınız yüksek performans olmak zorunda. Laptop kullanıyorsanız bile bunu yüksek performansa almak zorundasınız. Bunu kesinlikle yüksek performansı işaretliyorsunuz arkadaşlar. Bu detayı da sizlere aktardım. Onun haricinde evet ve geldik en önemli kısımlarından biri, anlatmadım. En sona bıraktım. Denetim paneli. Yani ekran kartınızın denetim paneline girmeniz gerekiyor. Giriyorum örnek olarak. Nvidia denetim paneli.
Buradan kesinlikle tabii ki de performansı almanız gerekiyor. Bu en iyi olan bilgisayarlarda bile bunu yapıyorlar biliyorsunuz. En alta tıklıyorsunuz ve bunu performansa çekiyorsunuz. Daha sonrasında bu da yetmedi dediğinizi duyar gibi. Beni oraya götür diyorsunuz. Buradan program ayarlarına geliyorsunuz ve oyunu seçeceğiz şimdi. CS 1.6 otomatik seçik, çok seçili, çok güzel. Buraya geliyorsunuz abi. Image Shaper. Bunu off yapın. Daha sonra bağlantı optimizasyon. Bu otomatikte kalsın. Birden çok örneklenmiş kenar yumuşatma. Bunu kapalıya getirin. Ardından aşağı gelin. CUDA CPU'lar. Bu tümü kalsın. Tüm çekirdekleri kullansın. Doku süzme yüksek kalite değil, yüksek performans. Bu benim ekran kartım iyi olduğu için bu böyle kalmış. Ben bu ayarlarda oynamamışım. Doku süzme kapalı. Ardından doku süzme negatif load charge. Bunu durdurun abi. Bunu durdurun. Doku süzmesin çünkü kenarları yumuşatmaya sağlar oyun içinde. Bunu da siz durdurun. Doku süzme tren optimizasyon kapalı. Aşağıdakiler doğru. Düşey senkronizasyon kapalı. Düşük gecikme oranı modu kapalı. Eşyünsüz süzmeyi kapalıya alın arkadaşlar. Yine aşağı çekin. Gölgelendirici ön belleği. Bu da yani bildiğiniz Shadow. CSGO'daki gölge gibi bir şey. CS 1.6'da zaten bunun hiçbir önemi yok. Bunu da kapalı hale getirin. Güç yönetimi diyor. Bunda maksimum performansı tercih et. Maksimum FPS yani. Maksimum alabileceğiniz FPS değerine ulaştıracak bu değer bize. Kenar yumuşatma dediğim gibi kapalı. Ardından aşağılara iniyoruz. Kenar yumuşatma yine kapalı. Bunu tek tek benim yaptığım gibi yapacaksınız. Bak, tercih edilen yenileme hızı. Buna ellemeyin. Uygulama kontrolünde olsun. Çünkü aşırı zorlama bizim işimize gelmez. Önceden olmuş sanal gerçeklik. Bir de dursun. Üçlü ara bellek kapalı. Ekran kartında da detaylarımız bu kadar. Ve masa üstünde gereksiz ikonları bulundurmayın arkadaşlar. Gereksiz ikonları silin. Umarım FPS'nizde az buçuk da olsa yarar sağlarım. Lütfen videoya emek verdim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen videoların devamı için. Hepinizin de yorumunu teker teker okuyacağım, kalp atacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oruç tutanlara Allah orucunu kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Umarım yarar sağlar.